Bugün sizlerle birlikte Google arama motorunun gizli özelliklerinden bahsedeceğiz. Bu gizli özellikler sayesinde Google'un bize sunmuş olduğu bazı şifreli kriterleri Google arama motorunda aratarak bu gizli özelliklere ulaşabileceğiz. İlk olarak Google'a 241.543.903 sayısını girmeyi deneyin. Bu sayıyı girdiğiniz anda Google size kafasını buzdolabına sokmuş insanların fotoğraflarını sergileyecek. Peki bu ne işimize yarayacak? İnanın ben de bilmiyorum. Ne alaka yani? Neyse. İkinci bir özellik ise yine arama motoruna Mentalplex yazdığımız zaman Google bizlere Google arama motorunun 2000'li yıllardaki halini gösteriyor. Aslında bu özelliği gerçekten hoşuma gitti. Nereden geldiğini unutmamış Google. Üçüncü şifremiz Zerg Rush. Bu gerçekten dehşet verici bir şifre. Katliam dolu bir kod. Bu kodu yazdığımız anda ekranda sıfırlar beliriyor. Bu sıfırlar bir anda arama motorundaki sonuçları yemeye başlıyor. Gerçekten dehşet verici değil mi? Ama bu arama sonuçlarını kurtarmak sizin elinizde. Ekrandaki sıfırlara 3 kere tıklayarak onları yok edin. Yok edemezseniz sıfırlar birleşip GG yani Good Game yazarak galip gelecekler. Dördüncü şifremiz ise Google'a Elgoog Snake yazarak eskileri yad edecek bir yılan oyunu karşınıza çıkacaktır. Bu oyunu yön tuşlarıyla oynayarak yemleri yiyip skorunuzu arttırabilirsiniz. Dinamitleri yemenizi pek önermiyoruz ama siz yine de deneyebilirsiniz. Herkes yaptığı en yüksek skoru yorum bölümüne yazsın. Bakalım kimler ne yapmış. Beşinci şifremiz Do a Barrel Roll. Bu kodu yazdığınız anda Google sayfası takla atıp yerine gelecektir. Şimdi sıkı durun. Altıncı şifremiz gerçekten vakit öldürmelik bir şifre. Google'a Atari Breakout yazarak 70'li yılların sevilen Atari oyunu Atari Breakout'u oynayabilirsiniz. Oyunda her bölüm atladığında sol yukarıdaki X bir artıyor. Yani size her bölüm geçtiğinizde yeni bir can veriyor. Topu düşürdüğünüzde ise bu canlar eksiliyor. Oyunun en güzel yanı ise her yeni bölümde yukarıdaki objeler Google görsellerdeki yeni resimlerden oluşuyor. Oynaması keyifli ve sonsuz bir oyun. Bizce en yüksek skoru alan kişi en sabırlı kişidir. Bizim sabrımız 1100 puandan sonra tükendi. Ya siz kaç puan toplayabildiniz? Yedinci özelliğimiz ise Google'ın kendi logosu üzerinde oynayabileceğimiz ve herkesin bildiği bir oyunu içeriyor. Ve oyunu iki kişi aynı anda oynayabiliyorsunuz. Pacman.
Atari'lerde oynadığımız bu oyunu şimdi de Google'a google.com/pacman yazarak oynayabilirsiniz. Siz yön tuşlarıyla oynarken diğer arkadaşınız W, A, S ve D tuşlarını kullanarak beraber eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.